You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Tekrar
Always, they need a new replacement.
Güzel Laos.
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah?
Umarım bir santim.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Başka yok mu lan üstünde?
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
Şuna bak.
We were built to thrive, yeah.
<laughs> Ama ayağımı ısırdı.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey.
Al al. Al. Evet.
Hop, güzel bir plaka.
Çok güzel bir güzel. Şimdi bunu ölçeceğiz. Şeyi metreye alayım.
Evet arkadaşlar, teknenin ilk balığı.
Metreye alayım abicim.
Metreyi hemen abi.
Bırak canım onu.
Evet, ilk balığımız otuz yedi santim.
Evet. Evet, bunu bırakıyoruz.
Hadi bakalım. Hop hop. İlk balığımız gitti.
Evet. Rast gelsin herkese.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Hadi Ahmet abi. Harika bir yere geldik arkadaşlar.
Abi.
Aldın mı lan?
Aldım abi.
Söylesene.
Oğlum niye <laughs> söylemiyorsun?
Tut şunu. Hadi Ahmet abi.
Çıkartma.
Evet arkadaşlar, Emir ikinci balığını aldı. Güzel bir Laos. Kaynama var ama emin olamadım.
Evet, bak biraz ileriye geldi. Bu tarafa doğru geldi.
O az öncekine dengeledik. Ben biraz bunu yapayım zaten.
Aldım işte. Aldım herhalde Ahmet abi. Evet. Hadi abi.
Tamam.
Gürkan abi.
Tamam canım, buradayım burada.
Sarmadım fazla. Takıldı sandım abi.
Sar sar sar.
Dur.
Bak yukarı pompala, ipini aşağı inerken sar. Evet hadi.
Bu galiba diğerlerinden birazcık iri.
Tekrar iki bin e, o çok güzel, kaçırma.
Güzel Laos.
iki bin yirmi dört jig takımı
Abi şeyi verin.
Tamam tamam dur.
yok. Çek çek çek, al onu. Çek onu, al al al.
Ali mi?
İp, ipten kaldır.
Yine bütün tim. Yine e, güzel bir lagos. Evet, aldık. Hemen çıkartıp boyunu ölçelim. Hemen çıkartıp boyunu ölçelim. kırk dört santim.
kırk dört santim aynen şu an.
kırk dört santim. Bırakıyoruz bunu da. Bunu da bırakıyoruz. Hadi bırakalım.
Gürkan abi video açık mı?
At, açık adaymış, bırak. Ek, Ekin.
Evet.
Çok güzel bir Laos.
Bunu da bırakıyoruz. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi git güle güle koş.
Evet arkadaşlar, üçüncü balığımız bu da.
Aynen. Gitti. Evet.
Daha güzel bir boy bulamadık ama bu fena değildi.
Rast gelsin arkadaşlar.
Umarım devam denk gelir.
Yoruldum tek başıma tutmaktan ya.
Kardeşim ya.
<laughs> İn lan aşağı.
Abi bir şey diyebilir miyim?
İn lan aşağı taksi şarkı.
Arkadaşlar Ekin'in ilk solo tecrübesi. Evet Ekin, anlat kendini kardeşim. Nasıl oldu bu? Üç balığı da sen yakaladın.
Abi yaptık işte bir şeyler ya yani.
Sen Arabistan sularından mı öğrendin bu işi?
Bu arada Ekin Bey çok aşırı derecede mütevazi bir insandır.
Tabii abicim.
Kesinlikle mütevazi. Az önce şey diyordu işte. Ee,
Ben diyeceğim ki her biriniz birer tane yakaladık diyecek. Her biriniz birer tane yakaladınız diyecek.
he, yok yok öyle demedi. Eğer madalya alırsam üçü de ben alırım filan dedi. Öyle iddiaları var.
<laughs> O kadar mütevazi.
Evet yalnız yani balık yazmasa bile adam balığı burada yakalıyor.
Çölde bile balık yakalıyor.
Gerçekten kuma gömülmüş balık yakalıyor bu adam.
Arabistan çöllerinde bile bak.
Varsa küvetinizden balık çekmek isteyen bulabilir.
<laughs> Allah. Gerçekten şaka gibi. Evet.
Onu hiç göstermiyoruz. Onu hiç.
<laughs>
Şimdi burada kaç metredeyiz abi?
Kaç metredeyiz abi?
Hadi biz şimdi ayın aşağı şey, aşağı doğru gideceğiz.
on dört. Aldım.
Ciddi misin?
Hmm.
Çok iyi.
Söyle. Hadi.
Bıraktı herhalde değil mi? Ya da çok yok ya.
Geliyor. Ciddi mi?
Bıraktı.
Hadi aşağı inelim. Yok bırak.
Oo.
Bak.
Abo.
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
Abi bu balon.
Balon mu diyorsun?
Ee, o balon abi. Hadi gidiyoruz buradan.
Arkadaşlar.
Ya yaralı yaralı yeme de puan veriyorlar mı acaba bilmiyorum da.
Bana denk geliyor bunlar. Eğer puan veriyorlarsa podyumdayım. <laughs> Yaparsın lan.
Evet. Şimdi şöyle iki bin yirmi dört dördüncü Jig turnuvası. Dini bütün tim. Evet, güzel bir orfos
Oo, Orfos.
Ahmet yeni bütün.
aldık.
Kamışa dikkat.
Hı hı. Evet, şimdi ölçüp bunu da bırakacağız. Evet. O bayağı büyük bir yengeç yemiş. Şunu yengeç daha canlı, <laughs> beni ısıracak. Yengeç daha canlı.
Ver abi istersen bana. Sen telefonu al abi.
Evet, oh, pardon. Acaba şey var, dur. Pense vereyim
Yok gerek yok. Tamam tamam gerek yok abi.
mi? Çıktı mı?
Hmm, sen al onu.
Tamam.
Telefonu al abi sen.
Evet. Şimdi bunu ölçeceğiz.
Bırak, elini, elini bırakabilirsin. Telefonu al abi.
Yengeç yakala bırak dahil mi bilmiyorum ama.
Dahil abi.
<laughs> Halen canlı, onu da gösterebiliriz.
Yengeci al.
Şu ölçelim, ölçelim.
A-
Ben, ben alayım.
Al abi, ben oltayı bırakamıyorum.
Abi yengeci izin vermiyor bırakma.
Tamam yengeç bırak. Ağzında kalsın, bir şey olmaz.
Aa cidden yaşıyor.
Zaten bırakacağız ya. Yaşıyor yengeç.
Ye- yenge cidden yaşıyor.
Ağzında. Yengeci de çekelim ağzındaki.
Oo.
Bırak bırak. Onu da bırakacağız zaten.
Tamam. <laughs>
De ısırmasın elini.
Abi.
Aynen. Tamam şimdi bırakalım.
Çektin mi?
Sen bırak hadi.
<coughs> Tamam. Hadi bakalım.
Yeni bütün tim. Dördüncü balık.
Güzel bir orfos.
Orfos. Güzel bir orfos.
Yengeciyle birlikte bırakıyoruz.
Çok da <laughs> ağzındakiyle beraber bırakıyoruz.
Hop. Tamam. İyi.
Evet, herkese rastgele. Bunu bana atacaksın.
Tebrikler Ahmet Bey. Biliyordum alacağını ama bu bizi şampiyon olacak balık değil.
Evet.
Ben hala Ahmet abiden skor bekliyorum.
Yaparız. <laughs> Olacak, olacak. O da olacak.
Hadi bakalım.
Daha maç devam ediyor.
Kayalar
Geliyor abi. Video bayağı uzun.
aldım gençler.
Aldın mı?
Hmm.
Çek çek çek. Dur ben, ben çekeyim. Dur.
Güzel bir şey.
Evet, ben çekiyorum.
Yok o kadar da güzel değilmiş.
Çektin mi?
Bir dakika.
Evet. Çok güzel. Çok iyisin. Evet. Şey yardım et canım.
Abi oltayı bırakayım mı?
Dur ben.
Evet, bırak bırak.
Yok yok.
Ama kalamasını aç.
Ölçeceğim.
Yeni bir tane takal Gerek yok mu?
Yok yok gerek yok gerek yok ya. Bir kişi bir kişi bir kişi Dur oğlum, bırakacağımızı bilmiyor musun?
Tamam. Tamam.
Bilmiyorum ama bırakacağız.
Evet.
Heh, tamam.
otuz altı abi, kendini kesti yine.
Bakayım. Sen elini çek abicim.
Tamam.
otuz, otuz beş, otuz beş, otuz altı santim. otuz beş, otuz altı santim. otuz altı santim. Şöyle ucunda. Heh. Bırak abicim.
Hadi bakalım. Güzel
Bunu da
E fotoğrafını çekmiyor.
plaka.
bırakıyoruz.
Bırakmadım.
Tam zaten video, videoda ya, ondan şey yaparız.
Ama hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bırak abi.
Umarım bizi şampiyon çek.
Dua mı okuyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee, arkadaşlara söylemesin diye söyledim.
<laughs>
Hop, bu da güzel bir şey kustu. Hadi bakalım devam. Şimdi bırakayım jigi. Aşağının kayalığı nasıl abi?
Çok güzel, mükemmel.
Abi.
Balık da görünüyor.
Az önce aldı bıraktı ya. Ahmet abi aldım.
Aldı.
Aldım. Abi bu çok iyi bir boy.
Aynen.
Tamam sakin.
Ahmet abi açın kamerayı, açın abi.
Sar sar sen sar.
Geldi abi.
Evet geldi Orfos.
Ah.
Dur, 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 dur.
Biplersin buraları Gürkan abicim.
Tamam.
Ee, iki bin yirmi dört dördüncü jig turnuvası. Dini bütün tim. Bir orfoz daha aldık. Çek abicim onu da. Kamerayı çekene kadar balığı kaçıracağız. Evet, çekiyoruz.
Alalım içeri.
Bunun da ölçüsünü alıp yakala bırak yapacağız.
Çok güzel bir boy. Ve otuz beş santim var.
Hadi bir ölçelim hemen. Devam edelim, yerimizi kaçırmayalım bu sefer.
Balığımızı çıkaralım bence.
He?
Abi siz onu şey yapın, bu sefer birisi devam etsin en azından.
Allah balığa zarar vermeyin.
Kulağını açıyor abi.
Abi bu otuz otuz dört santim.
otuz dörtmüş.
Burnu dışarıda bakın.
Güncelleme yapıyoruz.
Burnu, yani burnu dışarıya çıkmış. Bu otuz dörtten de fazla da otuz dört santim diyelim. Ama bırakalım, balığa zarar vereceğiz. Evet, bırak abi. Bırak bırak. Bakın burnu dışarıda. Hadi şey, abo takılmış bendeki. Yok lan. Vallahi ben, benimki de balık almış.
Balık.
Şaka mı yapıyorsun Ahmet abi?
Yok. Vallahi balık almış.
Yok abi, kalaman şey şu an.
Lan yok yok, balık var balık.
Kalaman kaç.
Yok ya.
Abi balık var sana diyorum.
Kamerayı aç.
Arkadaşlar Ahmet abi.
Kameranı ver abi.
Balık var ya.
<laughs> Oha bak baloncuk çıktı.
Bana mı yapacağım balığı? Baya baya büyük bir balık.
Ciddi. Ciddi misin?
Çek çek, kamera çek. Benim benim kameraya çek.
Çek çek.
Bak
Senin kamerayı.
Bıraktığımız bıraktığımız sahteye Ahmet abi büyük bir balık yakaladı.
bak. Abi.
Ahmet abi onun üstü üstüne çıkar biraz.
Tamam da kepçeyi hazırla sen.
Tamam.
Abi. Sen senin kamerandan çek. Senin kamerandan çek.
Benim kamerada.
Senin kamerandan çek.
<laughs> Duran yeme mi balık yakaladın?
Tamam.
Hadi Ahmet abi.
Çekiyor musun?
Evet abi. Başla.
Çekiyorsun da ben ben çekemiyorum onu. Gelmiyor.
Tarih söyle Ahmet abi.
Bugün ee, iki bin yirmi dört dördüncü Adana Jig turnuvası.
Kalamayı mı sıksan abi? İp gelmiyor. Pompa.
Ve baya güzel bir balık olduğunu düşünüyoruz. Gelmiyor, getiremiyoruz yani. Şu an balığı.
Ne geldi biraz daha.
Evet, biraz geldi, aynaladık. Kepçe hazırladın mı abicim?
Kepçe hazır. Tabii.
Ah, maşallah bu çok ciddi bir balık.
Hadi Ahmet abi. Alıyor.
Eh,
Biraz kalama.
Hı.
ah,
Kaya yapısı nasıl? Ahmet abi.
çok güzel bir balık.
Abi <laughs> balığı gördüm. Tekrar dibe indirdi.
Hadi bakayım.
Aynen öyle.
Ben bunu yormadan çekersem kırar mırar diye.
Gürkan abi. Sen çek yanında.
Şu anda bakayım abi kayalara. Abi kayalar çok şeydir ama şu an balığı tekrar yukarı çıkartıyorsun abi.
Evet.
Devam et abi. Çok az kaldı.
Çok yavaş geliyor.
beş metrede balık.
Evet. Aynen öyle. Hadi gel yavrum. Kaçırmayalım, kaçırmayalım.
Tekrar getirdi.
Evet. Çok sıkmıyorum ki kalamayı daha fazla şey yapmasın diye.
Bakayım abi. Abi tekrar aşağı indi yedi metrede.
Evet, indi. Evet.
Bıraktığımız oltaya diğer balığın raporunu atarken balık yakaladık.
Ah. Şuna bak.
Şu an balık tekrar dokuz metreye indi. Abi burası çok kumluk bir arazi. Yani şeyin yok. Sakin ol. Balık öyle böyle yer kaplamıyor sana diyeyim yani.
Abi çok büyük bir balık. Yani bu rekor olabilir. Ee,
Geliyor abi.
evet, yavaş yavaş geliyor. Ama hadi bakalım.
Hadi be. Göster.
Haydi bakalım.
Geliyor abi.
Yordu vallahi.
Gölge beş metre abi.
Ya geliyor beş metre geri dip yapıyor.
Cihan lider geldi.
Lider az önce de gelmişti.
Evet, demin de gelmişti.
Çek abi çek.
Of, yok abi, yok bu. Öyle böyle değil.
Tamam tamam.
Abi öyle böyle değil.
Alsın alsın abi onu. O dokuz, dokuz metre abi.
Alsın. Oh.
Ahmet abi çok izin verme abi.
Ahmet abi nasıl bir duygu?
Evet vallahi inan var ya, mükemmel bir şey bu Lagos yani belli. Lagos olduğu belli.
Hadi şunu al be. Al şunu be.
İnşallah.
Şura, bu, şu an burası biraz kayalık abi, haberin olsun.
İnşallah. Kayalık ama işte yapacak bir şey yok.
Çok şey yapma. Tamam çok şey yapma. Devam et.
Dirseğinde de tenisçi dirseği var. Öyle bir rahatsızlık.
Geç abi. Şarapova'da da var. Boş ver. Sen yine devam et.
<laughs> Başka bir örnek verseydin keşke.
<laughs> Şu balığı görelim abi.
<laughs>
<laughs> Abi abi balık dipten yukarı çıkmıyor şu an.
Hadi yavrum.
Şu an şey arıyor.
Evet, çıkmıyor.
Laos büyük ihtimal bu ya.
Lagos Lagos. Böyle çekmeye çalışayım.
Evet pompalı abi. Bitti o hayvan.
Evet.
Çok güzelsin abi. Çıkartıyorsun.
Of, olamaz abi, baksana. Bak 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 nasıl basıyor bak. Görüyor musun?
Abi kayalara geldik Ahmet abi.
Geziyor. İşte girmeye çalışıyor kayalara.
Çıkartıyorsun abi. Devam et abi.
Evet.
Devam et. Çok iyisin.
Geliyor.
Devam et abi. beş metre.
Hadi yavrum. Hadi gitme. Bak bak bak. Buraya kadar geliyor bak.
Abi aşağıda birisi mi var ya?
Abi.
Bunu gıcığına mı yapıyor ya?
Abi yok öyle bir şey. Yani bunun on kilosu var.
Abi hadi be.
Bunun on kilosu var.
Hadi be Ahmet abi.
Oo.
Görmedim. Görmedim abi. Önemli değil.
Aynaladı mı ne? Evet aynaladı. Bak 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 bak.
Gördüm. Köpek balığı değil değil mi bu?
Dev dev. Lan.
Abi köpek balığı mı bu?
Vallahi bilmiyorum ki. O neydi lan?
Köpek normal Laos gibi gelmedi bana çünkü.
Ah.
Şu an kamışın ucu suya değdi abi az önce.
He?
Kamışın ucu suya değdi.
Evet. O nasıl bir şeydi ya?
Vallahi ben normal Laos falan görmedim. Beyaz gördüm bunu.
Yani ben de Lagos görmedim ama Lagos olarak görmedim fakat ne olduğunu onu da çözemedim.
Yine kaya, şeye kuma yatırdı kendini abi.
Vallahi.
Allah'ım ne olur ya.
Sağ salim alabilseydik inşallah.
Hadi gel yavrum ya. Ne olduğunu görek var ya. Ne olduğunu görelim. Gideceksen yine git. Abi yok öyle bir şey.
Abi bu normal bir balık değil abi.
Evet.
Bu normal bir balık değil.
Heh, geldi.
Devam et abi. Devam et.
Birazcık daha.
Uğur, Uğur ipi çek. Uğur ipi çek.
Birazcık daha gel yavrum. Abi bu ne ya?
Vatos kaplı.
Kaplumbağa.
Yapma bize bize bunu be.
Yapma bunu kaplumbağa ya.
Abi boya bak. Abi jüri özel ödülü veriyorsun <laughs> sana Ahmet abi.
Aynen.
Abi inanılmazsın ya. Yapma be. Abi zaten böyle bir balık olamazdı ya. Allah kahretsin be. Yapma be.
Vallahi billahi hiç sorma.
Arkadaş.
Şuna bakar mısın?
Arkadaşlar.
Lan
Karataş'ın en büyüğü olabilir.
Karataş'ın en büyük kaplumbağasını lan bula bula.
Yapma be.
Aynen.
yirmi kilosu var ama herhalde.
Ne yirmi kilosu ya?
Lan.
Var ya, ben daha hayatımda bu kadar büyük kaplumbağa görmedim.
Kapat kapat.
Kapatayım mı Ahmet abi?
Yok yok.
Abi bir şey diyeceğim, buna jüri özel ödülü versinler abi.
kapatma. Bak ya.
Oo maşallah maşallah.
Nereye dalıyorsun? Nereye dalıyorsun? Gel buraya. Ya geleceksin ya gideceksin, seni kurtarmamız lazım. Heh.
Ahmet abi ben sana ne dedim? Rekor gelecek değil mi <laughs> sana?
Lan var ya. Allah Allah. Lan gele gele.
Abi böyle bir balık olması imkansız zaten ya.
Bunlar yakalayamazsın. Oh.
Bunu ne yapacağız abi?
Abi keseceğiz olmazsa ya.
Vallahi keseceğiz yani, ya gelecek ya gidecek. Başka çare yok.
Abi demek hayvan yüzerken değmiş.
Aynen.
Arkadaşlar zargana girmiyormuş. Biz de
Çok taklattırma abi.
Bir de sarıya gireceğiz.
yeme yemek yiyelim.
Boşluk vermeyin.
<laughs> Yemek yiyelim bari. Yakala bırakta da sayılmıyormuş. Saysa herhalde bir yetmiş tane <laughs> yakalayacaktım maşallah. Çok güzel zarganalar var. Umarım içinde yazılı falan da vardır. Çok inatçı bir zargana. Bu az önceki kadar büyük değil ya. Bu yandan almış büyük.
Olsun olsun, gelsin gelsin. Gelecek bu.
Kepçeye gerek var mı abi?
Yok ya. Arkaya bak arkaya. Arkaya bakın arkaya.
Takip edenlere değil mi?
Hmm.
Devam et devam et.
Allah.
Hadi ya. İki tane daha alsak. iki tane daha ya.
Şuna bak.
Getir getir.
<laughs> Omo ayağımı ısırdı. <laughs>
Baba bak şeyi de sürüyor lan.
Buraya getir.
Omo. Lan dur manyak. Lan dur.
Bezle tut, bezle al.
Yo, gerek. Zaten kendini ambarlamış. Abi.
Bana ver, o, o birini ver. Çıkacak çıkacak.
Öbürünü ver ver ver. Ver abi.
Ha.
Kesti mi?
Evet.
Kendi kesti değil mi?
Ama e, az kalsın makas gitmeseydi
Of.
Sen orada portturmasaydın çıkartın.
çıkartıyordum.
Neyse abi tamam. Kes,
Yani yok
Çıkardı.
kestik.
ya, çıksaydı.
Kendi kurtulur.
Kurtulur da hayvan. Ama yine bir şey olup olmayacak büyük ihtimal ya.
He, şimdi o kolay kolay paslanmayan kanca.
Boynunu. Yok abi. Yani yapacağımız bir şey yok. Onu çıkartamazdık abi.
Ya vallahi yani yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun abi. Hayallerimizle oynandık ama. <laughs>
Aynen ama öyle üstünde düşseydi yere şey yem hiç zoruma gitmeyecekti.
Yani dururken büyük ihtimal şey oldu.
Üstünde gitti diye benim şimdi çok üzüldüm vallahi.
Yani bir balık vurmazdı buna zaten normal şartlarda da.
Aynen.
Büyük ihtimal yüzerken denk geldi.
Sağlık olsun Ahmet abi. Umarım hiçbir şey olmadan yaşar.
Ya inşallah yaşar ya. Yazık. Bir de tam ana çağ. Dev ya.
Evet evet maşallah vardı.
O ağzını açtı böyle acı çektiğini hissettim ya.
Evet.
Kalbim <laughs> kalbim eridi ya.
Zaten o hayvanın o son çırpınışları keşke çıkartabilseydik.
He.
Ama büyük ihtimal yani ölecek sanmıyorum ya.
Yani yok. Ölmez de yani şimdi sana şey verici.
Paslanır, bir aya çıkar, iki aya çıkar. Ama çıkar yani.
Acı verici.
Of. <laughs> Neyse sağlık olsun.
Kamışı da denemiş olduk.
Sağlık olsun abi.
<laughs> Kamış, kamış iyi. Abi bu zargana mı ya?
Zargana zargana.
Baksana.
Süper ya.
Uhu. <laughs> Arkadaşlar bakın bu zargana. <laughs>
Zargananın kalamı alacağı hiç aklıma gelmedi.
Abi böyle bir zargana yok.
Zargana şu an tekneyi döndürüyor abi.
<laughs> Abi böyle bir şey yok ama.
Güneşe geldik vallahi bak.
Baksana boya maşallah maşallah gel.
İnşallah.
Gel oğlum gel, yılanım benim.
Şaka yapacağım.
Hmm.
Gel gel. Arkaya bak, arkaya bak.
Çelik abi, çek çelik.
Ey maşallah. O bu ayağın ağzının ucunda Ahmet abi.
Abo bunu kaçırma.
<laughs> Dünya, dünyanın en büyük zarganası.
Kaçırma. Getir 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 bu tarafa.
<laughs>
Kaçırma bunu. Yaklaştı. Evet.
Tamam.
Ben de.
Abi <laughs> zarganaya bak. Değil mi? Bakayım. Oy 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 maşallah. Abo. Ah be.
Burada olmadım abi.
Şu an on beş tane vuruyor. Aha sen gel buraya. Seni seçtim. Vurdurmayınca gelmiyor. Oo. Sen beni beğenmiyor musun diyor. Lan bir ceylan, bir ceylan hadi oğlum.
Zargan Power.
Ay. Oğlum arkadaşınız yakalanmış, hala sahteye saldırmaya çalışıyorsunuz.
Kepçesiz alınır herhalde abi, değil mi?
Alınır, alınır. Arkadaşlar turnuva için çalışıyor. Ben de bir, bir yazılı bir ceylan bir şey gelir de gelmese de karnımız doyar diye.
Evet.
Küçük zarganaları topluyorum.
Yakala bırakta bir ihtimal şansımız olabilir. İsmimizi yazdırıyoruz. Daha sonradan videolarla kanat isteyecekler. Bizim lider gösterdi. Bakalım. Evet arkadaşlar. Derece balıklara. Sen de seneye kaydını yap. Laoslar.
Şimdi bizim için çok büyük bir hamle yapan güzel bir ödülümüz var. Buradan beş takım olarak geldiler, katıldılar bize. Yonca Fishing ailesi tam beş takım geldi. Yonca Fishing'in suda yapmış olduğu karetta karettaya bir müdahalesi vardı. Boğulmak üzere olan ve kötü durumda olan bir kaplumbağamızı ters döndürerek e, sağlıklı bir şekilde tekrardan gönderdi. Bu balık yakalanmadı. E, kötü durumdaydı
Ahmet abi
Ben de bırakmıştım.
karettamız, kaplumbağamız.
bizim yakaladığımız karetayı kurtarmışlar.
Bunları sağlıklı bir şekilde çevirdiler.
<laughs> Abi. Arkadaşlar yakala bırakta podyuma çıktık. Bizim ekiple. <laughs> Biraz geç duyduk ama. Oh.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Ege tut Ege.
Tamamdır. Ödüllerini e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tabii mücadele kemerini onlara tamamen vermiyoruz. Bir sonraki yarışmamıza mücadele kemerini e, bize getiriyorlar. Tekrar kazanırlarsa bir yıl onlarda kalıyor. Mücadele ruhunuzu kaybetmeyin. Bizden Viabot dört yetmiş beş kazandınız. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız sürüşler diliyorum. Provanız net olsun. Başkanım çok teşekkür ederim. Kardeşim hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Karataş'ın dördüncü jig turnuvasında e, yakala bırakta podyum gördük. Dini bütün tüm olarak. Ahmet abi, Ekin ve ben gerçekten güzel bir av oldu. Totalde yedi tane kaya balığı saldık. Vallahi umutluyduk, olur dedik. Yaptık. Başımıza çok komik olanlar da geldi zaten. Videoda bunların hepsini izleyeceksiniz.
Güzel olaylar.
Hedef yakala bırak diyordu. Tabii Ahmet abi iki yıl öncesinin şampiyonu.
Evet.
Direkt dedi ki Gürkan yakala bırak'a odaklanalım. E, büyük gelirse gelelim.
Aynen. Bırakalım daha iyi olur.
Daha iyi olur. Bir de podyum şansımız artar.
Evet.
Dediği gibi de oldu. Ahmet abi ne diyeceksin?
Ya biz zaten e, burada mavi gönüllüleri olarak e, her zaman yakala bırak taraftarıyız. O yüzden onu seçtik.
Allah'a çok şükür e, mahcup da olmadık.
Evet abi.
İyi bir yer, derece aldık. Ondan dolayı bir e, ayrı bir gurur duyuyoruz yani.
Mutluyuz. Aynen.
Çok mutluyuz. Güzel ekibimle inşallah bir dahaki sefere daha çok yakala bırak yapacağız.
Vallahi. İnşallah, inşallah, inşallah. Ekin kardeşim de yani hiç sıfır tecrübeyle geldi Slow'a. Herhangi bir şey tecrübe yok. L R F spinciyim mi diyordu normalde.
Evet. Evet.
Adam geldi, bizi şampiyon etti.
Elimizden geleni yaptık
Evet.
<laughs> Vallahi helal
ya. Yapmaya
Çok
olsun Ekin.
çalıştık daha doğrusu.
çok güzel, çok güzel, çok güzel şeyler öğrendik kendisinden.
Vallahi o.
<laughs>
Abi bakın, özel olarak video çekeceğim. Bundan sonra sadece ben Ekin aksiyonu yaparım. Biz aksiyon bilmiyormuşuz.
Evet. Bizim bizim aksiyonumuz hikayeymiş.
Çalışmıyor abi. <laughs> Öyle.
Evet, gerçekten aksiyonu süperdi Ekin Bey'in.
Vallahi
Harika bir aksiyon yaptı.
Elimizden geleni yaptık beyler. Güzel bir güzel bir gündü.
Baya baya güzel şeyler geldi elinden.
Güzel şeyler oldu.
Evet.
Hepinizin eline sağlık.
Evet.
ben de düzenleyen ve emeği geçen, yarışan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Buradan dışarıdan gelen misafirlerimiz Yumurtalık. Bunda arkadaşlar da dördüncü oldu.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Onlara da geçirmiyoruz.
Evet. Aynı
Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz sizleri de.
zamanda onlarla da tanışmış olduk.
Diğer iki, iki ismi de söyle. Diğer iki arkadaş.
Umut Okan Kartal, Şamil Şahan.
Tamam, şurada arkadaş. Bu arkadaşlar da dördüncü oldu. Çok güzel iki balıkları var. Bir balık daha alsalardı işler çok değişirdi. Ve işte bizim canavar. Bunlar seneye şampiyonuz inşallah. Hadi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.